Hepinize merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda e, yeni bilgiler öğreneceğiz. Yine istek bir video oldu arkadaşlar. E, yaklaşık iki hafta önce videolardan birinde yorumlarda denk gelmiştim. Birisi e, zachem, pochemu, отчего sorularının farkını sormuştu. Özellikle zachem ve pochemu yabancı öğrenciler tarafından son e, sürekli olarak karıştırılan iki soru tipidir. Sözlüğe bakacak olursanız ikisinin de anlamı aynı anlamdır. Niçin, neden olarak çevrilmektedir. Fakat aralarında çok ince bir detay vardır. Bu detayları video içerisinde sizlerle birlikte öğreneceğiz. Lakin dersimize başlamadan önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yine aynı şekilde yorumlar kısmında kendi düşüncelerinizi bizlere göndermeyi unutmayınız. Elimden geldiğince yorumları okumaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir video olur. Şimdi öncelikle bir telaffuzlarına bakalım. Çünkü özellikle Türk öğrencilerinde, Türk öğrencilerin telaffuzla ilgili sorunları var arkadaşlar. Mesela zachem. Vurgu Y harfine düşüyor arkadaşlar. Çoğunlukla öğrenciler bu kelimeyi zachem olarak e, telaffuz etmektedir. Fakat son derece yanlış bir telaffuz. Doğrusu zachem. Zachem. Yine aynı şekilde pochemu kelimesi de özellikle Türk öğrenciler tarafından yanlış telaffuz edilmektedir. Daha çok pochemu olarak telaffuz ediyoruz. Fakat yanlış bir telaffuzdur. Doğru telaffuz pochemu. Vurguyu U harfine yapıyoruz. Yani son harfi. Şimdi telaffuzu e, hallettiysek konumuza dönelim. Zachem ve pochemu arasındaki fark neden sonuç, amaç, e, sebep sonuç, amaç sonuç e, ilişkisidir. Pochemu sebep e, aradığımız zaman kullandığımız bir kelimedir. Hangi sebepten ötürü olduğunu öğrenmemiz için kullanırız. Cevap olarak da karşı taraftaki kişi потому что diye cümleye başlar. Örnekleri inceleyelim. Почему он не смог сдать экзамен? O ne sebepten ötürü sınavı veremedi? Потому что он очень сильно волновался во время экзамена. Çünkü o sınav sırasında çok fazla heyecanlandı. Gördüğünüz üzere sınavı neden verememesinin sebebini sorduk. Burada pochemu yerine zachem kelimesini kesinlikle kullanamayız.
Bir diğer örneğimize bakalım. Bu sorum sizlere arkadaşlar. Почему вы изучаете русский язык? Hangi sebeple Rusçayı öğreniyorsunuz? Потому что мы любим русскую литературу. Çünkü biz Rus edebiyatını seviyoruz. Burada da sizin Rusçayı ne sebeple öğrenmek istediğinizi sordum. Burada zachem kelimesini kullanabiliriz. Fakat burada sebebini değil de amacını sormuş oluruz. Hemen hemen eş anlamlı, eş anlamlı elde etmiş oluruz. Fakat vereceğimiz cevap değişik olmak zorunda olur. Çünkü size ne amaçla Rusçayı öğreniyorsunuz diye sorduğunuz zaman, birileri sorduğu zaman çünkü Rus edebiyatını seviyoruz. Birazcık e, saçma oluyor arkadaşlar. Bir diğer e, sorumuza bakalım. Почему она пошла в магазин? O ne sebepten ötürü markete gitti? O niçin markete gitti? Потому что ей было скучно сидеть дома. Çünkü evde oturmaktan sıkıldı. Şimdi zachem e, kelimemizi inceleyelim. Zachem sorusunun eş anlamlısı для чего, с какой целью, yani ne için, ne amaçla sorularıyla eş anlamlıdır. Yani cümle içinde zachem yerine для чего e, sorusunu da kullanabilirsiniz. С какой целью sorusunu da kullanabilirsiniz. Cevap olarak ise cümleye чтобы bağlacıyla başlamamız gerekir. Lakin burada bağlaç olarak kullanmayacağız. E, чтобы kelimesinin e, daha detaylı bir anlatım videosunu ilerleyen günlerde yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. E, Зачем вы изучаете русский язык? Gördüğünüz üzere az önce почему ile kurduğum aynı cümleyi şu anda zachem ile kurdum. Cevap olarak ise чтобы переехать в Россию. Rusya'ya taşınmak amacıyla cevabını vermiş olduk. Зачем она пошла в магазин? Чтобы купить хлеб. O markete ne için gitti? Ne amaçla gitti? Çünkü e, özür dilerim. Ekmek almak için. Gördüğünüz üzere чтобы kelimesini için olarak çeviriyoruz. Зачем он сдал экзамен? O niçin sınav verdi? Чтобы получить сертификат. Sertifika, sertifika almak için. Gördüğünüz üzere aynı cümleleri zachem ve pochemu ile kurduk. Elimden geldiğince de aradaki farkı anlatmaya çalıştım.
Ee, şu cümleyi tekrar ele alabiliriz. Зачем она пошла в магазин? Niçin markete gitti? Lakin amacını öğreniyoruz arkadaşlar. Önceki slaytta sıkıldığı için gitti demiştik. Çünkü o sıkıldı dedik ve sebebini öğrendik. Burada ise ekmek almak için, yani amacını öğrendik. Bazı durumlar vardır ki zachem ve pochemu tamamıyla eş anlamlı olarak kullanılmaktadır. Fakat cevap e, formları değişiktir. Mesela pochemu ты переехал в Россию? Sen niçin Rusya'ya taşındın? Потому что хочу работать здесь. Çünkü burada çalışmak istiyorum. Зачем ты переехал в Россию? Sen niçin Rusya'ya taşındın? Чтобы здесь работать. Burada çalışmak için. Gördüğünüz üzere anlamda hiçbir değişiklik e, olmamaktadır. Bir de отчего sorumuz vardır. Отчего sorusu pochemu sorusuyla tamamıyla aynı anlamdadır. Hiçbir fark yoktur aralarında. Tek fark отчего daha çok yazarlar tarafından kullanılır. Yani edebi metinlerde, kitaplarda daha çok karşımıza çıkar. Pochemu ise günlük hayatta daha çok duyduğumuz bir soru kalıbıdır. Отчего sorusuna yanıt olarak от того что olarak cümleye başlamamız gerekir. Отчего ты не ешь? Sen niçin yemiyorsun? От того что у меня живот болит. Çünkü benim karnım ağrıyor. Şimdi bir de böyle bir durum vardır arkadaşlar. Bu size size öğrettiklerim kısa cevap haliydi. Bir de bu soruların uzun cevap hali vardır ki özellikle de üniversitede öğrenen öğrenciler bundan müzdariptir. Çünkü e, sınavda kısa cevap olarak yazdığınız zaman eksik puanlar e, veriyor öğretmenler. Onun için uzun halinde öğrenmek gerekir. Uzun hali ise mesela отчего он плакал? O niçin ağlıyordu? Он плакал от того, что никто ему не помогал. O ağlıyordu çünkü hiç kimse ona yardım etmiyordu. Uzun halini nasıl yaptık? Gördüğünüz üzere soru cümlesindeki on plakal kelimesini aldık ve ardına от того что kalıbımızı koyduk. Ee, ve sebebini açıkladık. Yine bir yere değinmek isterim ki virgüle dikkat etmeniz gerekir arkadaşlar. От того'dan sonra hemen virgül kullanmamız gerekir.
Bu uzun halleri pochemu ve zachem sorularının yanıtı içinde vardır. Mesela pochemu ты переехал в Россию? Sen niçin Rusya'ya taşındın? Я переехал в Россию, потому что хочу работать здесь. Ben Rusya'ya taşındım çünkü burada çalışmak istiyorum. Gördüğünüz üzere burada virgül потому что kelimesinden önce kullanıldı. İlk slaydımızda bu cümleyi sadece потому что хочу работать здесь olarak cevap vermiştik. Burada ise uzun halini gösterdim. Günlük hayatta uzun halinde kullanabilirsiniz, kısa halinde kullanabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Зачем ты переехал в Россию? Sen niçin Rusya'ya geldin? Ne amaçla Rusya'ya geldin? Я переехал в Россию, чтобы здесь работать. Ben Rusya'ya taşındım. Ben burada çalışmak için Rusya'ya taşındım. Burada ise virgül чтобы kelimesinden önce kullanılmıştır. Bugünlük de dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım e, aydınlanmışsınızdır. Arasındaki farkı öğrenmişsinizdir ve sizler için faydalı bir video olmuştur. Hepinize iyi günler, iyi dersler dilerim.